Bahar, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ne yap? Söyleyeyim mi sana bir şey? Ha?
Ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Seni seviyorum.
Seviyorum.
Sen beni seviyor musun?
Seviyorum.
Öpeyim mi? Sen de beni öpecek misin?
Ama.
Öp beni. Hı. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Benim uykum geldi. Senin geldi mi? Ben uyuyacağım.
Söylüyorsun.
Ben uyuyayım mı?
Uyuma.
Seni sallayayım mı? Seni sallayayım mı? Seni çekmiyorum şimdi kızım. Bahar, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Seni sallayayım mı?
Söyle. Söyle.
Tamam, seni sallayayım mı?
Sallama. Sallama.
Uyumayacak mısın?
Uyuma.
Neden? Uykun mu yok? Anneanne nerede? Ha? Teyze nerede?
Teyze.
Nerede?
Teyze neredesin? Aa, teyze nerede? Ya, ya, ha. Hila, hanımı şeno, ate hale. İva.
Öpücük ver kameraya. Kameraya böyle yap bak böyle. Muah yap.
Muah.
Seni seviyorum de.
Seni.
Seni.
Benim.
Seni seviyorum.
Seviyorum.
Seni seviyorum. <laughs> Seni seviyorum. Söyle, seni seviyorum. Aşkım. Aşkım de bakayım. Aşkım de. Bir tanem. Canım. Aşkım.
Anne bu sonra sana.
Aşkım de.
Aşkım.
Canım.
Canım.
Bir tanem.
Bu
Evet, kamera o.
Kamera.
Evet.
Kımı nünüm.
Bir tanem.
Kıma Kıma.
Bir tanem. Kamera.
Kıma.